Size çok büyük, çok müjdeli bir haberim var. Şu an neyin önünde duruyorum biliyor musunuz? 11 yıldır hayalini kurduğumuz, duasını ettiğimiz gençlik merkezimizin önünde duruyoruz. Buyurun içeriği beraber gezelim. Duanın gücüne bilmiyorum ne kadar inanıyorsunuz ama elhamdülillah Kabe karşısında ettiğimiz duaların, Kadir gecelerinde ettiğimiz, ağlayarak yalvardığımız duaların, 11 yıldır ettiğimiz duaların kabulünü Cenab-ı Hak elhamdülillah nasip etti. Hep hayalini kurduğumuz 10 milyonlarca, 100 milyonlarca insanın imanına vesile olabilecek gençlik merkezimiz, o hep böyle düşlerimizi süsleyen projemize Cenab-ı Hak adım attırdı. Bismillah dedik, girdik içeri. Bizi çok heyecanlandıran bu projeyi şimdi sizlere teker teker anlatacağım. Gelin içeride kardeşlerimizin nasıl fedakarane, nasıl gayretle tadilata giriştiğini sizlere göstereyim. Bir yandan da nerede ne düşünüyoruz onu anlatacağım. Neden böyle bir projeye giriştik bundan bahsedeceğim. Burada Allah'ın izniyle İslam kahramanları yetişecek. Bu asrın sahabeleri yetişecek inşallah. Selahaddin Eyyubiler yetişecek. Kudüs'e giden yolun yapı taşları buradan birer birer örülecek. Biz Bismillah dedik. Gelin inşallah beraber dualarını yapalım. Bildiğiniz üzere biz sadece bir YouTube kanalı değiliz. Aynı zamanda bir medreseyiz, bir gençlik merkeziyiz. Gün içinde faal, bazı günler oluyor 500'den fazla kardeşimiz geliyor. Hafta boyunca 1000'den fazla genç kardeşlerimiz ağırlıklı olarak geliyorlar. Haftada 30-40 dersimiz oluyor. Burası bir ilim yuvası. Burada hakikaten de bizim gözümüzde bu asrın sahabeleri gibi olan iman kahramanları yetişiyor ve pek çok kişinin imanına vesile oluyor. Pek çok ateistin, deistin, namaz kılmayanın namazına, tesettürü olmayan kardeşlerimizin tesettürüne vesile olan pek çok kardeşimiz burada çalışıyor, gayret ediyor. 300'den fazla ekibimiz var. Bu kadar yoğun faaliyetlere bizim şu anki mevcut yerimize sığmıyoruz. Biz de dedik ki Cenab-ı Hakk'a dua edelim. Çok fazla taşındık, çok fazla yer değiştirdik. Dedik ki ya Rabbi bir sonraki yerimiz artık mülkümüz olsun dedik. Çünkü şu an mevcut yerimize sığmıyoruz. Hem de çok daha büyük projelerimiz var. Daha da büyütmek istiyoruz. Burası sıfır bir bina. Bizim mevcut yerimizin neredeyse 4 katı büyüklüğünde 2000 metrekare bir yer. Biraz sonra anlatacağım nerede ne olduğunu. Siz de çok heyecanlanacaksınız. Zaten kardeşlerimiz şimdiden giriştiler tadilata. Etrafta ne kadar yapılması gereken iş varsa fedakarane çalışıyorlar, yoruluyorlar, belki aç kalıyorlar ama hepimiz çok heyecanlıyız. Rabbimiz inşallah girdiğimiz bu büyük yükün altından iman ve tevekkülle bizi kaldıracak diye inanıyoruz. Burası Keçiören bölgesi. Türkiye'nin en kalabalık ilçelerinden birisi. 1 milyon nüfusu var. Bizim sohbetimize de gelen kardeşlerimizin %60'ı bu bölgeden geliyor. Burası da Ankara'nın merkezine gerçekten çok yakın, hem de dört tarafı okullarla çevrili olan bir bölge. Genç nüfusu gerçekten azami olan bir bölge. Bizim için çok avantajlı. Metroya da çok yakınız. Gerçekten ideal bir yer. Burası Allah'ın izniyle bizim daim olmayı planladığımız bir yer. Dedik ki bir sonraki yer mülkümüz olsun.
Şu an burayı kiraladık ama satın alma opsiyonuyla kiraladık. En güzel yeri de burası zaten. 4 ay tadilat için mühlet aldık. Sonra kira dönemimiz başlayacak. Bir sene içinde de inşallah elimizde, çevremizde imkanlarımızı toplayıp Rabbim nasip ederse burayı satın almak istiyoruz. O yüzden çok ciddi duaya ihtiyacımız var. Bizler Kabe karşısında dualar ettik. Sizlere de dua ettik. Burası için de dua ettik. O yüzden inanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki duan varsa duyan da var. Bu bölge inşallah kütüphane olacak. Buradan entegre bir şekilde cam bölmelerle kardeşlerimizin gelip çayını, kahvesini, bubble tea'ni alıp burada oturup ücretsiz bir şekilde, buradaki her şey ücretsiz olacak. Zaten bizim bütün faaliyetlerimizde olduğu gibi gelecek, oturacak, dersini çalışacak, arkadaşıyla eğer bir ortak çalışma toplantısı yapmak istiyorsa burada cam bölmelerimiz olacak. Hem de tebeşirli tahtalar, camlara yazabilecekleri kalemlerle çok güzel, çok nezih ve çok kaliteli hissedebileceği bir ortam olacak. Yani öyle bir ortam oluşturacağız ki kardeşlerimiz günaha girmek için hiçbir sebep bulamayacaklar. Helal dairenin bütün o cazibesiyle genç kardeşlerimizi harama girecekleri bütün ortamlardan koruyacağımız bir manevi kale olacak. Mükemmel bir gençlik merkezi planlıyoruz. Gelin diğer katlara gezelim. Kardeşlerim, dışarıda çok büyük bir yangın var. Ne yangını bu derseniz imanlar yanıyor. Nesillerimizi korumamız ve kurtarmamız lazım. Evet, günahlara çağıran, cehenneme götüren yolların bütün cazibeleri varken bizim Allah'ın yoluna davet ettiğimiz, cennete davet ettiğimiz, Allah'ın evi gözüyle baktığımız medreselerimiz, mescitlerimiz de kesinlikle bizim evlerimizden de daha güzel olmalı, daha cazibeli olmalı. Bir gencin namaza başlaması ne kadar kıymetli değil mi? Bir kişinin imanının kurtulması, güneşin üzerine doğup battığı her şeyden daha hayırlı diyor Peygamberimiz. Evet, kesinlikle böyle. Ebedi cehennemden ebedi cennete bir insanın yönünü çevirmek için elimizden ne geliyorsa yapmamız lazım. Bunun için biz de dedik ki burada botanik odası yapalım, tefekkür odası yapalım. Mesela gençlerin pimpon oynayacakları, langırt oynayacakları, PlayStation oynayacakları bir oyun alanı yapalım. 0-8 yaş grubuna bir çocuk odası yapalım. Bir spor salonu yapalım. Bir kütüphane yapalım. Kütüphaneyi kafeyle entegre ederek onların istedikleri zaman istedikleri kafelerini, macchiatolarını, lattelerini içebilecekleri, hem de ders çalışabilecekleri veya rahatlayabilecekleri, hoş sohbet edebilecekleri nezih bir ortamları olsun. Onlara bir bahçe ortamı yapalım. Hem yazın hem kışın istifade edebilecekleri böyle bir ortamları olsun. İsteyen o ilim meclislerine dahil olabilecekleri çok keyifli bir şekilde isterseniz beraber yürüyelim, görelim. Hem de buradan İngilizce kanalımızla 10 milyonlarca insana şu an ulaşıyoruz. Son bir ayda Filistin'le ilgili yaptığımız paylaşımlar 40 milyon kişiye ulaşmış durumda. Hem İngilizce kanalımız var, hem Almanca kanalı açtık şimdi. Fransızca kanalı açtık, Arapça kanalı açtık. Bunlar inşallah İngilizce hizmeti gibi hızla büyürse, Tuvan Turut isminde bizim biliyorsunuz bir YouTube kanalı ve Instagram hesabımız var. Buradan ulaştığımız insanlar, vesile olduğumuz insanların sayısı gün geçtikçe artıyor. İşte bütün hepsini yapacağımız tabiri caizse mutfak, ofis kısmını şu an geziyoruz. Kardeşlerim burada cam bölmelerle kardeşlerimizin Dünyanın her yerinde milyonlarca insanın, yüz milyonlarca insanın, hatta bizim duamız milyarlarca insanın imanına vesile olacak devasa külli hizmetler yapabileceğimiz bir yer oluşturmak. Bunun için var gücümüzle çalışıyoruz. Dediğim gibi burada Salahaddin Eyyubiler yetişecek. Burada bazı kardeşlerimiz bize soruyor ya, o sorunun cevabı verilecek. Yani Filistin için ben ne yapabilirim? İşte Filistin için Ömerler yetiştirmek lazım. Salahaddin Eyyubiler yetiştirmek lazım. Kudüs için, Gazze için bu faaliyetleri yapmak lazım. Burada bu teri akıtmadan, burada bu gözyaşını akıtmadan, burada ümmet için kan akıtmadan tabiri caizse, ümmet için bu üç yaşı akıtmadan olmuyor. Biz de bu gayretin, bu mücadelenin içindeyiz. Biz Filistin için, Gazze için ne yapabilirim sorusunu kendimize 11 yıl önce sorduk ve elhamdülillah cevabı burada bulduk. Evet, manevi bir mücadele gerekiyor. Ahlaklı nesiller yetiştirmek, ümmet için insan yetiştirmek gerekiyor. İşte o kaliteli insanlar burada yetişecek Allah'ın izniyle. Bize çok dua edin, olur mu? Hani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında Erkam bin Ebil Erkam isminde bir sahabe efendimiz evini açmıştı. Orayı bir talebe yurduna çevirmişti. Bir gençlik merkezi tabiri caizse Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam orada bir medrese olarak bir mektebe çevirmişti orayı ve orada gençler yetiştirmişti. İslam Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadisinde olduğu gibi gençlerin sırtında yükseldi ve yine böyle olacak. Her asırda böyle olduğu gibi bugün de Allah'ın izniyle Çınaraltı'nda yetişecek gençlerle İslam yükselsin diye Allah'a dua ediyoruz. Bizi İslam'ın sancaktarı yapsın diye Allah'a dua ediyoruz ve şu an elhamdülillah ekibimizde 300 kadar kardeşimiz var. Hanım kolumuzla beraber sayarsak bunların bazıları şehir dışında görevler alıyor. Biliyorsunuz biz hem Ankara'da varız, hem İstanbul'da varız, hem de Almanya'da Frankfurt'ta varız. Bu kadar geniş bir ekiple çok ciddi imani faaliyetler yürütüyoruz ve Rabbim görüyoruz ki bizi sol şeride koymuş, önümüzü açıyor. Sizin de dualarınızla Rabbim inşallah burayı ilerideki çok büyük projelerimize de, çok büyük İslam'ın fütuhatlarına da vesile ve menfez yapsın. O yüzden biz çok heyecanlıyız. Burası yapıldıktan sonra göreceksiniz. Eğer Rabbim size buranın bir noktasında bir nebze, bir tuğlası kadar bile olsa hissedar etse, eğer buranın bir metrekaresi de sizin defter hasenatınıza bir hissedarlık olarak yazılsa sizin için ahirette çok büyük bir kar olacak. Düşünsenize, burada okunan bütün Kur'anlara hissedar olacaksınız. Burada kılınan bütün namazlara hissedar olacaksınız. Burada Kur'an talebeleri yetişiyor. Burada hafız kardeşlerimiz yetişiyor. Burada iman dersi alan, Kur'an'ın lafzını öğrenen, manasını öğrenen kahraman kardeşlerimiz, bizi çok heyecanlandıran tertemiz kardeşlerimiz yetişiyor. Onların bütün amellerine ortak olma gibi bir nasip var. Çünkü hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. O yüzden dedik ki şu heyecanımızı sizinle paylaşalım. Biz dertlendik. Bizimle beraber dertlenen ve heyecanlanan kardeşlerimizden yüzlerce değil bakın binlerce mesaj alıyoruz ve elhamdülillah diyoruz ki bu kardeşlerimiz de madem bizimle aynı derdi paylaşıyorlar, onlar da hissedar olmak istiyorlar. Onlara da içeriği, bu projeyi gösterelim. Özellikle sizlerden, takipçi kardeşlerimizden biz Çınaraltı ailesiyiz dedikçe o samimiyeti karşı tarafta görmek bizi çok memnun ediyor. Sizden gelen mesajlar bizi çok duygulandırıyor.
Özellikle şu son birkaç yılda defalarca kardeşlerimiz, abilerimiz, bazı böyle esnaf abiler veya tanıştığımız çeşitli çevrelerden bizi böyle çok seven kişilerden hep şunu duymaya başladık. Hem aileyiz diyorsunuz hem de derdinizi bizimle paylaşmıyorsunuz. Biz de kendimizi bizi yabancı mı görüyor diye yabancı gibi hissediyoruz. Aile derdini kendi içinde paylaşır. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz biz 11 yıldır hiçbir şekilde kimseden para talep etmedik, maddiyat talep etmedik. Hatta YouTube reklamlarımızı bile kapattık. Bunların hepsi helal olmasına rağmen, yani aslında bunu yapan dernekler, vakıflar çokça varlar. Allah hepsinden razı olsun. Bunda bir yanlışlık da yok. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam da zaten bu şekilde infaka davet etmiş. Bu insanların hayrını arttıran bir şey ama biz dedik ki hiçbir menfaat karşılığı olmaksızın Allah'ı anlatalım. İnsanlar bizdeki o samimiyeti görsün. Hep kendi imkanlarımızla, kendi cebimizle karşılamaya çalıştık. Yeri geldi bazı kardeşimiz laptopunu sattı. Yeri geldi kardeşlerimizden arabasını satan oldu. Alyansını, eşinin alyansını satanlar oldu. Bileziklerini bozduranlar oldu. Kendi ekibimiz bu işi fedakarane yüklenen kardeşlerimiz bugüne kadar kirayı ödeyemediğimiz sahnelerle baş başa kaldığımızda bu şekilde elhamdülillah yükün altından kalkmamızı sağladılar. Fakat şu an öyle bir boyuta, öyle bir aşamaya geldik ki artık akvaryumun büyümesi lazım ki balık büyüsün. Gerçekten şu an hem kabımıza sığmıyoruz, hem mekanımıza sığmıyoruz. Çok ciddi zorluklar yaşıyoruz. Hem gelen insanlar rahat edemiyorlar o kalabalıktan, o sıkıntıdan dolayı. Hem de yeni projelerimize artık sürekli dur demek zorunda kalıyoruz, ertelemek zorunda kalıyoruz. Artık bu çekirdek kabuğuna sığmıyor. Artık neşvi nema bulmak istiyor. Ben çınar ağacıyım, büyümek istiyorum diyor. Onu büyüyecek bir saksıya, hatta bir geniş araziye koymak lazım. İşte burası öyle bir yer. Şimdi tadilata giriştiğimiz yer önceki yerimizden 4 kat neredeyse daha büyük, 2000 metrekare bir alan ve Allah'ın izniyle kıyamete kadar devam edebileceğimiz bir yer. O açıdan çok ideal bir yer. Hem konum açısından çok iyi, hem hizmetler açısından çok iyi. Ve o kardeşlerimiz de bizi açıkçası ikna ettiler. Onlara hak vermeye başladık. Dediler ki artık iş öyle bir boyuta geldi ki siz altından kalkamıyorsunuz. Sürekli kendi içinizde de sıkıntı yaşıyorsunuz. Buna harcayacağınız enerjiyi ilme harcasanıza, buna harcayacağınız enerjiyi başkalarının imanının kurtulmasına harcasanız daha hayırlı olmaz mı? Hem belki bizim vereceğimiz destekle ulaşılabilecek kişilerin destek vermediğimiz halde ulaşılamamasına sebep olursanız bunun vebali sizin boynunuzda olmaz mı dediler. Açıkçası bu son söyledikleri beni etkiledi. Zaten önceki dedikleri de çok gerçekten bizi ikna edecek boyuttaydı. Yani bizim hayrımıza mani olma, bizi de hissedar et, ahirette bizim kazancımızdan eksik olmasın dediler ve gerçekten de biz de artık fark ettik ki bu dava sadece buradaki birkaç kişinin değil, hepimizin davası, bütün ümmetin davası. Madem biz Kudüs diyoruz, madem biz Doğu Türkistan diyoruz, madem biz Bilad-ı İslamiye'de zulme uğrayan ne kadar mazlum varsa hepsinin zalimin zulmünden kurtulmasına vesile olmak istiyoruz. Ebedi cehenneme gidenlerin o makus talihini değiştirmek, o bedbaht akıbetlerine onları kurtarmak, vesile olmak istiyoruz. Bir fırsatını bulup her yerde Allah'ı anlatmak, bunu da daha geniş çapta anlatmak istiyoruz. Daha fazla kişiye ulaşmak istiyoruz. Öyleyse elbette taşın altına ne kadar çok el girse o kadar çok çabuk hareket edilir ve artık her gün ölen 300-350 bin insan içinden daha az kişi cehenneme gitmeye başlar. Bu o kadar önemli bir şey ki artık bunun için gerekli adımların atılması lazım. Atılmamasının vebal olduğunu düşünmeye başladık.
Ve elhamdülillah bu adımı attık. Burayı kiraladık. Bir senede satın alma opsiyonumuz var. Bir sene içinde Allah'ın izniyle projemizi yaptık, kampanyamızı yapacağız ve hep beraber inşallah burayı ümmete hediye edeceğiz. Bazı kardeşlerimiz soruyor zekat veya sadaka kabul ediyor musunuz diye. Zaten biz bu tarz şeyleri hiç paylaşmıyoruz. Bugüne kadar da zaten sizden gelen yardımlarla aslında buranın pek çok ihtiyaçları karşılandı. Çünkü burada dedim ya 300 kişilik bir ekip olması, hafta içinde binlerce insanın gelip gitmesi, burada yiyip içmesi, elektriği, suyu zaten çok büyük giderler, masraflar. Allah hepinizden razı olsun ki sizlerden gelen desteklerle oldu. Fakat biz hem sizi yormak istemedik hem de çok fazla gündemde tutmak istemedik. Ama siz de görüyorsunuz çok güzel bir mekan var, çok güzel bir medrese var. Bunlar tabii ki kendi kendine olmuyor. Çok ciddi fedakarlıklar gerektiriyor. Hem ekibim hem çevrem gerçekten Rabbim lütfetti. Hem ailelerimiz buralara destek oldular ve elhamdülillah 11 yılda Cenab-ı Hak 100 milyondan fazla hesaba bizi ulaştırdı. Bazen oldu bazı videolarımız 16 milyon izlendi, bazı videolarımız 14 milyon izlendi, 12 milyon izlendi. Hep bu sizlerin de paylaşmasıyla ve duasıyla oldu. Biz de şimdi diyoruz ki gelin bu güzel hizmeti, bu güzel işleri büyütelim ve dünyadaki güzelliğin sayısını, hayrın sayısını arttıralım, tesirini, etkisini arttıralım. Eğer buradaki güzellik artmazsa dışarıda kötülük hızla büyüyor. Yoksa o çığın altında hem biz hem evlatlarımız kalır. Ahirette Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın karşısına gittiğimiz zaman el ele kol kola gidelim diye bir duamız var. Rabbim bu duamızı da inşallah kabul eylesin. Şu an tadilata girdik. Çok büyük bir eksiğimiz var ama Rabbimize de imanımız tam Allah'ın izniyle tevekkül ediyoruz. İnşallah Rabbim şu an %1'lik kısmını halledebildik. Kalan %99 kısmını da inşallah onun gücü ve kudretiyle halledeceğiz. Ben de ne yapabilirim, nasıl destek olabilirim gibi eğer merak eden kardeşlerimiz varsa ekranda gördüğünüz irtibat numarasından bize ulaşabilirsiniz veya açıklama kısmına koyacağımız irtibat numarasından ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Buradaki bir tuğla da benim olsun, buradaki bir metrekarede benim olsun, ahirette karşıma çıksın isteyen kardeşlerim, bu davada ben de varım diyen, yalnız değilsiniz diyen kardeşlerimiz, Rabbim hepinizden razı olsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadisini burada hatırlatmakta çok büyük fayda var. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Rabbim buradaki bütün hayırları 700 katla çarparak bereketlendirsin ve ümmeti Muhammed'e buradan bir nefes, buradan beklenen bir nuru Cenab-ı Hak çağlatsın inşallah. Dualarınızı eksik etmeyin. Allah'a emanet olun.